Eser Bey, ben şöyle bir yorum getirmek istiyorum. Özellikle Hakan Fidan için şunu söyleyebilirim. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönecek bunda ifadesini kullansın. Hiç yanlış olmayacak. Çünkü Hakan Bey MİT'te çok başarılı operasyonlara imza attı. Ve dünyanın her yerinde bir anlamda önemi artan, değeri üst seviyeye ulaşan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti politikalarını hep beraber gördük. Bunların mimarı olan bir insanın aynı alanın, yani bir anlamda MİT bunu devlet adına dışarıda ve içeride organize eden bir yapıda. Dışişleri de bunun dünyaya görünen yüzüyle ilgileniyor. Zaten Mevlüt Çavuşoğlu devir teslim töreninde bunun şifrelerini verdi. Dolayısıyla önemli olan ana felsefenin değişmemesi. Ana felsefe belli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölgesel güç olmaktan çıkarıp küresel güç yapmak. Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin 2000 yılın uzun dönem gelişme stratejisi ile ortaya koymuş olduğu felsefe neydi? Lider ülke Türkiye. 2023'te lider ülke Türkiye. O zamandan bu zamana bir anlamda 2023 geldi çattı. 2023'teki bu vizyona uygun bir dışişleri şeyinin bir anlamda Çavuşoğlu'nu aratmayacak, hatta onu da geçebilecek ölçüde olacağını düşünenlerdenim. Çünkü vizyonuyla, duruşuyla, çalışmalarıyla Hakan Bey bir anlamda bu konuda belki de doktrin yaratacak kapasitededir. Mevlüt Bey temellerini attı, gereken yorulmaları yaptı. Hakan Bey de bunu bir anlamda devlet adına içeride dışarıda istihbaratla ülkenin gücünü arttırıcı eylemlerin bizzat yöneticisi konumunda geldi. MİT'in dönüşümünde rol oynadı her şeyden önce, dönüştürülmesinde. MİT şu anda bambaşka bir pozisyona, eskiden bilinen pozisyonunun çok ötesine geçti. Aslında burada insanların pek çoğunun bilmediği bir şey, biz istihbaratçılıkta 1000 yıllık bir geleneğe sahibiz. Belki de Mete Han'dan itibaren aldığımız zaman 2000 yıldan fazla bir geçmişi olan bir milletiz. Bu coğrafya açısından düşündüğümüzde 1000 yıllık bir geçmişe sahibiz. Abdülhamit Han zamanını baz aldığımız zaman da şöyle böyle 150-200 yıllık bir ülke geleneğimiz var. Onun yansıması da Hakan Bey'de kendini göstermiş oldu. Oradaki tecrübelerini dış işlerinde aktif dış politikayla, dünyaya bir anlamda mesaj anlamda, Türkiye bir anlamda sınıf atladığını bu tercihleriyle de göstermiş oluyor. Hem o günkü toplantıda Cumhurbaşkanlığına başlama toplantısındaki mesajlar, görüntüler, Aktörler, misafirler, davetliler, iç ve dış kamuoyu ve bu anlamda buna yüklenen anlamlar artık Türkiye'nin bir sıçrama yaşamanın arifesinde olduğunu ve bunu da artık hiç kimsenin engelleyemeyeceğini biz böyle anlıyoruz Türk milliyetçileri olarak. Yani biz elbette farklı bakacağız bu olaya. Bizim için ülkemizin yükselmesi yeterli bir gerekçedir. Bu tabloların hepsi ülkemizin her branşta. İşte siz MİT'i söylediniz, tarımda biz yine yeniden kendi kendine yeten ülkelerden biri olmalıyız ki önümüzdeki 50 yıllık serüvende dünyanın bir numaralı problemi geçmişte olduğu gibi açlık problemi olacak. Yani karnını doyurmak insanoğlunun sahneye çıktığı andan beri birinci problemi. Ama bunun ekilebilir biçimde olması kültürle beraber başlamış. Kültürün kelime anlamı ekin derken buradan kaynaklı. İnsanlar ekme biçme faaliyetini daha güzel bir şekilde yapacak. Hem kırda yaşayan insanlarımızın karnı doyacak, hem kenttekiler buna erişimi kolay olacak. Bununla ilgili politikalar geçmiş dönemdeki Tarım Bakanımız güzel bir projeler başlattı. Onun yardımcısı iş başına geldi. Diğer bakanlıkların bazılarında da öyle. Beraber projenin içerisinde yer almış insanlar, işte senin biraz vaktin geçti, sen şöyle biraz kenara çekil. Arkadan gelecek yeni yüzlere ihtiyaç var. Ülkenin aktörleri çok. Ülke 85 milyonluk bir ülke. Dolayısıyla o oradan geldiği zaman onun yerine bürokrasiden birisi gelecek. Bürokraside onun yerine gelenin yerine başkası gelecek. Dolayısıyla ülkemizin insanları tecrübe edinecek. Bunun yolu da böyle değişimlerle. Arada bir belki bir yıl, 2 yıl sonra kabine içerisinde de yeni değişiklikler olacak. Performansı beğenilmeyenler olacak veya işte yorulanlar olacak, bekleneni veremeyenler olabilecek. Çünkü sonuçta bu insanla ilgili bir şey. İnsanı yönetmek zor bir şeydir. Dolayısıyla da orkestra şefi herkesten önemli. Görüyoruz ki 21 yıllık bir tecrübe de orkestra şefini iyice usta yapmış diye ben tamamlayayım.